Yapılışına 5 su bardağı unu yoğurma kabına alalım ve
Hmm.
ortasına 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı tuz, yaklaşık 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 su bardağı ılık
Geleyim. Kırıyorum anne. Ne? Ay çok güzel kırdım. <laughs>
Aferin sana.
Ama kamerada nasıl kırdım gözükmüyor ki.
Çok da önemli değil.
Diyor oynarım benim. Oo, bunu çok güzel kırdım. Elim bıcık bıcık oldu ama. Arkadaşlar şimdi 4 yumurta koyduktan sonra şimdi bir bardak toz şeker koyuyorum. Arkadaşlar şimdi mikserde yaklaşık 3 dakika boyunca karıştırıyormuşuz. Altıyla mı karıştırıyordum anne?
Hı?
Bunu mu yap?
Yavaş, yavaş, yavaş. Üsttekini bir yavaş yap, sonra alta geç. Yavaş yavaş.
Böyle mi?
Elini değil mi? Üstten. Yavaş yavaş.
Ay köpük köpük oldu. <laughs> Anne bak. Anne bak. Çok da güzel koktu ya. Şimdi bir su bardağı süt ekliyoruz arkadaşlar. Oo.
Şimdi sabahleyin almış.
He?
Önce bisiklette gezdiriyor.
He. Nasıl?
Yarım su bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Bir dakika göstereyim şöyle. Böyle oldu bu. Ay şu an buldum.
Hı.
Şimdi mikser değil, spatula ile karıştıracağım. Çünkü mikser kullanmıyoruz şimdi. Ben bunu karıştırıp geliyorum. Bir yemek kaşığı nişastayı ya da evet, nişastayı eleyerek bunun içine koyuyoruz.
Nişasta ne istiyormuş anne?
Böyle.
Ne kadar? Bir yemek kaşığı mı?
Bir yemek kaşığı. Hı.
Ha. Azmış.
Bu bir yemek kaşığı oldu mu?
Heh. Nasıl eleyeceğim?
Anne dur. Niye? Sana yardım etsene şuna. Şimdi 2 yemek kaşığı kakao koyduk.
Tamam. Başka ne diyor?
2 su bardağı un koyuyoruz.
Hı.
Eleyerek. Diğerini nasıl alacağım? <laughs> Anne.
Tut. Salla. Yavaş yavaş salla da dışarı.
Ne oldu bakın?
Malzemeler karışıyor.
Tamam.
Kabarmadı. Fırında kabarması gerekiyor ya.
Ben bunu karıştırıyorum. Ay çok... Demin arkadaşlar vişne de koydum içine. İyice böyle çikolata şekli olunca. Arkadaşlar şimdi kek kalıbımızı katı yağla her yanlarını yağladık. Hiçbir yere yağsız kalmadı. Her tarafını katı yağla yağladık. Şöyle.
Görüyor musun seni?
Evet. Şöyle şimdi kekimizi 180 derece 35 dakika boyunca fırında bekletiyoruz. Fırına koyuyorum. Evet. Şimdi şöyle göstereyim.